Ne oldu, böbrek mi?
Hayır.
Ne oldu? Ne oldu?
Parlatıcımı şuraya koymuştum. İçime <laughs> kaçtı.
Ya sen niye böyle şeyler yapıyorsun ya? Tövbe tövbe. Çıkart bunu. <laughs> Şimdi Gözdeciğim.
Evet.
Oralar çok olmadı mı?
Yani bunlar biraz şuh detaylar.
Bizim her ay çektiğimiz bir serimiz var.
Evet efendim.
Nedir bu?
Saçma videolar izleyeceğiz.
Ya bizim hep sene böyle bir şey mi çekiyoruz ya?
Evet.
Viral videolar bölümümüze hoş geldiniz.
Evet.
Şimdi arkadaşlar Mart ayının viral videolarını ikiye böldük bu sefer. Biraz fazla viral video çıktığı için hemen çekelim dedik. Sonra da devamını çekeceğiz efendim bunun diyelim. Andımızı biliyor musun olayı var.
Şey mi dostum? Yine yangın.
Yine ben. Mesela o var. Mansur Yavaş'ın işte Twitch videosu falan çıktı.
Evet.
Onları koyamadık. Şimdi yorumlarda yazacaklar onlar nerede. Onları ikinci partta arkadaşlar.
Tamam.
Tepki vereceğiz. İlk olarak abi biliyorsun artık Türkiye'nin bir risk haritası çıkıyor her iki haftada bir.
Ay evet ya. Ha Uşak.
Yani renkli renkli böyle şeyler. Şimdi Aykut Elmas'ın bununla ilgili bir efendim skeci var. Onu izleyeceğiz.
İl il risk haritasına göre normalleşme süreci başladı.
Hadi gidin gezin hadi.
Oh baba ya, hele şükür.
Hadi.
Sonunda bir nefes alacağız, sağ ol baba. Kafeler açık mı?
7'ye kadar.
9'da evde oluyor ama herkes. Geç. Geç. Tamam ya geldik, bağırma işte. Bunlara bak. Tamam geldik işte ne. Sokaktan topluyoruz.
Hepsi farklı yere takmış maskeyi.
Böyle mi olacak?
İyi akşamlar.
Böyle mi anlaştık?
Baba ben 8.30'da buradaydım. Aferin.
Uçak mavi değil mi o alandaki?
Bundan çıkartmadım. Biraz örnek alın kardeşiniz. Baba ben hiç yemek seçmedim, taranamı da bitirdim. Uyuma sen.
Çok tatlı.
Uşak sen babamın yanında niye şov yapıyorsun ha? Oğlum toplanıp bir hapşururuz, kırmızı olursun ha. Bak deneme bizi. Ayağını denk. Uşak sen gezebilirsin oğlum, rahatına bak hadi. Baba İstanbul'la Ankara hiç uyumadı sosyal mesafeyi, İzmir'de içki içti, haberin olsun. <laughs> Ulan var ya, pazar günü çıkmıyoruz, hepiniz buradasınız.
Çok iyi. Gerçekten çok güzel özetlemiş.
Nasıl buldunuz?
Çok iyi ya, ben bunu görmemiştim ya.
Çok iyi, çok iyi.
Keyifli değil mi?
Vallahi.
Güzel. Evet. Aykut Elmas'a da buradan selamlarımızı iletelim.
Aynen öyle.
Şöyle ki, şimdi mesela ilk başta kafeler, restoranlar açıldı. Sonra İstanbul kırmızı oldu.
Evet.
Hala açık. Ne düşünüyorsun mesela bu konuda?
Kent ormanına gittim ya. Bir kalabalık, her yer, ana baba günü. Herkes kendini sokaklara atmış.
Abi yani ne diyeyim ben şimdi? <laughs> Ya ama kırmızı olması da normal. Ben hafta sonu Caddebostan'a gittim. Böyle bir şey yok. Böyle bir şey olamaz.
Caddebostan bırak, burası bile tıklım.
Değil mi? Her yer öyle yani.
Evet.
Beşiktaş Evlendirme Dairesi'nin orada oturuyorum ben. Bugün evlenen vardı. Şakası. Full trafik de orası. Herkes vardı, evlenen de vardı.
De öyle.
Manyak mısınız abi? Niye? <laughs> Ya gidin ya, pandemi var anasını.
Aynen öyle. Bakalım sonumuz hayır olsun arkadaşlar diyelim ve devam edelim ikinci videomuzda. Emrah Karaduman'ın İbrahim Tatlıses ve Dua Lipa'nın şarkılarını mashup'ladığı bir video izleyeceğiz. Biliyor musun bunu?
Evet.
Biliyorsun ha?
Evet.
Kulaklığı takalım, kulaklıkla dinleyelim.
Ladies and gentlemen.
Bak bak kulaklığa bak, düştü. Dans ederken düşüyor bu.
<laughs> Ya.
Aşırı başarılı bir iş. Kurgu da çok iyi.
Değil mi?
Kurgu çok iyi.
Nom nom kurşunu değdi.
Beynimin içi.
<laughs>
Dam dam kurşunu değdi.
Hançer yarası değil, dom dom kurşunu değdi.
Gel gel gümüne gel. Gel gel gümüne gel koynuna dom dom kurşunu.
Çok güzel. Fazla güzel.
Ya inanılmaz.
Yani Dua Lipa'nın bunu bir şekilde izlemesi lazım. Dua Lipa buradan duy bizi.
<laughs>
Bir şey diyeceğim. Dinlenebilir bir şarkı olmuş ama. Yani şey değil. tamamen şaka değil yani.
Evet, oğlum.
Çok iyi.
Evet. Güzel değil mi?
Bayıldım ya.
Bir şekilde bu videonun Dua Lipa'ya ulaştırılması lazım.
Değil mi ya?
Çok beğendim ya.
Evet.
Kusursuz değil mi?
Evet. Evet.
Kusursuz.
Kliple şarkı çok güzel olmuş.
Uyum sağlamış yani.
Şarkı bayağı güzel olmuş.
Evet oğlum.
Bak Spotify'a koy bayağı izlenir yani şakasız.
Gerçekten öyle.
Valla.
Oğlum ben arada açıyorum biliyor musun?
Kanka harbi çok güzel ya.
<laughs> Evet.
Başarılı, evet ama.
Ben açarım yani.
Kurgu çok iyi. Renkleri bile birbirine matchlemiş.
Evet.
Color yapmış yani. Bayağı tatlı duruyor.
Kolay bir şey mi?
Yok değil. Kafa patlatmış canım buna. Hem sound'a patlatmış hem görüntülere yani.
Öyle mi?
Emrah Karaduman'ın da en iyi işi galiba bu. Özür dilerim.
Öyle de demeyelim de kendisine selamlarımızı iletelim buradan. Bu da çok güzel olmuş diğer işleri gibi gerçekten de. İbrahim Tatlıses'in Dom Dom Kurşunu şarkısıyla Dua Lipa'nın Blow Your Mind şarkılarını efendim birleştirmiş kendisi. Mert yine saçlarıyla ilgileniyor birdenbire.
Hayır oğlum, ne alakası var?
Ne dedin?
Domom kurşunuyla Blow Your Mind. Doğru mu lan?
Ya kanka doğru da yani. <laughs> Blow deyip bana bakıp gülümsedim.
Tamam, hayır. Hayır, part <laughs> part part hatırladım <laughs> ondan.
Anladım. Geçiyoruz efendim. Şimdi kısa kısa videolarımız var Dalya'cığım. Onları izleyeceğiz. Yine bu ay çıkmış videolar.
Ha benim canım.
Neredesin akşamdandır gelmemişim, ben böyle
Kurt mu bu?
Tilki.
seni özledim.
Tilki.
Akıllı kızım.
Ya yerim ya.
Özlürüm seni, geç gelme.
Ya teyzem benim ya çok.
Gel gel gel, bir şey yok, gel korkma. Akıllı kızım.
Oh, <laughs> aynı annem bak, yemin ediyorum.
Özlürüm seni, geç gelme.
Gel gel gel, bir şey yok, gel korkma.
İyi kedileri yemiyor lan.
Evcil gibi evet.
Kas çatası mı verdim?
Ya da tok olduğu için büyük ihtimalle.
Ya zaten tilki genellikle yumurta yer.
Arada böyle mesela bilgi sıkıyorsun ya.
Vallahi lan.
Ne kadar doğru hiç bence de aynen hani.
Oğlum
Hani yumurta yer.
Nereden biliyor olabilirsin?
Bu bilgi Tamam, tilkinin en sevdiği Yaz lan.
Hiç sorgulamıyoruz yani. Ya dur tamam. Bakma.
Yoncanın bugün
Bak bak nasıl geliyor yiyor. Ay çıldıracağım.
Tilkiye de Yonca adını koymuş.
Gerçekten.
Yonca kusura bakma et yok diye.
Kediler de sırada. Ya elinden yiyor ya. Yerim kıyamam. Evcilleştirmiş tilkiyi.
Ben ölürüm ben.
Ya.
Kedileri de ötekileştirdi.
Evet. Kars'taki teyzemiz hem kedileri besliyor hem
Tatlı. Çok güzel, çok güzel bir yürek yani.
Teyzeciğim yüreğine sağlık.
Yüreği çok güzel, evet.
Sen mesela yolda bir tilki gördün.
Yapamam mesela yani. Yapamam abi.
Ne oldu yüreğine? Senin de yüreğine sağlık olsun biraz da.
Tırsarım yani. Ha?
Senin de yüreğine sağlık olsun biraz da.
Yani tamam olsun da yani şimdi teyze yürek yemiş.
Evet.
Tamam ben de yürek yiyorum da o kadar da güzel espriydi bu arada. Anlayan anlar.
Gülme efekti katalım mı? Ne yapalım?
Anlayan anlar yani.
Suratına çarpı koy buraya.
Doğa diye. Devam ediyoruz.
Aa bunu gördüm. O da lak diye alıyor pastayı yüzüne vuruyor bak şimdi.
Oha!
<laughs> Adam bekliyor bak bak. Tık tık. <laughs>
Çok iyi.
Ya bir pasta keyfimiz var diye. Bir pasta yiyecektik yani.
Bu arada gerçekten partilerdeki en dayı hareketi. Ben burada alıyorum, ben bunu gidiyorum.
Allah cezanı versin ya.
Bu inanılmaz bir rolden çıkış gerçekten.
Sen nasıl biliyorsun bunları acaba ya?
Aa, biz de Mert Soydan olduk.
Bu kuruluş Osman mı?
Bitti. Bitti mi? Vallahi galiba bitti. Ben bunu alır gidiyorum.
Bu ne be?
Bitti. Bitti mi? Vallahi galiba bitti. Ben bunu alır gidiyorum.
Ya bırak beni!
Hayatta bırak.
Burada şey hakikaten enteresan. Role bu kadar girip bir anda rolden çıkması.
Şok ya, evet. Etkilendim ya, bence iyi hareket.
Çok güzel oyunculuk yani.
Çok mükemmel ama bir dur bir ya, mimiklerin soğusun hani ama. Aa! Nasıl yani, helal olsun.
Sen nasıl bu kadar yoğun duygudan bir anda çıktın?
Bir çığlık çığlığa bağırıyor bilmem ne moda girmiş.
Evet.
Çat
Hayır. Yani adam da okey. Çocuğun oyunculuğu.
Ben duramam ki pıt gibi gülmeye başlarım yani.
Sıradaki videomuza geçiyoruz efendim. Kadınlar Günü'ne özel olarak yapılan bir kamera şakasını izleyeceğiz.
Ya inşallah izlememişimdir ya.
Bunu izlemedin abi.
İzledim.
Mert sana Cezmi kaloriferi, işte ne bileyim içkiliydi bilmem neyi, Burak abi bunların hepsini yasaklıyorum.
<laughs> Ya özür dilerim ya. Kanka ne yapacağım Instagram'da o zaman?
Ya hayır abi oralara girmeyeceksin.
Çok nazik gör. Çek bunları, çek çek. Teşekkür ederim Murat Bey.
Biraz o Alışmanız önemli olan.
Ha bunu gördüm.
Şimdi yavaş yavaş Alışıyorum.
sola dönebiliriz.
Yavaş yavaş alışıyorum. Ay ay.
Biraz hızlı galiba değil mi? <laughs> İşte biraz yavaş, tatlı tatlı.
Biraz hızlı galiba değil mi? Hadi ya.
Ortadakine basın.
Adamın suratına bak.
Duralım istiyorsanız bir. Sol ayağımızı kullanıyor muyuz?
Ayşe ne?
<laughs> Ayşe ne?
Şöyle yaparsam ne olur?
O yüzdeki gerginlikler çok iyi ya.
Aman aman. Aman.
<laughs> Oğlum bu çok hoşuma gider. Ben de Şevval Hanım olmak istiyorum.
Oğlum adam ölecek lan. <laughs> O bakışı yakaladın mı?
Aa, ben şoklardım.
Şevval'in özgüveni peki suratındaki.
Bakış çok iyi hani. <laughs> Her şeyi açıklıyor o sondaki bakış. Ne oldu? Güzel video.
Evet.
Güzel video.
Beğendin mi?
Bayıldım.
Güzel
Güzel, değil mi?
Çok güzel abi.
bir evet.
Ama o ceketli amcanın o 0.5 saniyelik bir bakışı var. Tam film şeridi geçmiş orada, anladın mı? Hani o belli.
Kadınlar Günü'ne özel abi trafikte cinsiyet ayrımcılığına dikkat çekmek amacıyla yapılmış bir şakaymış bu. Videoda yer alan sürücü Türkiye'nin en genç ralli şampiyonu olan Burcu Erenkul imiş efendim. Nasıl buldun şakayı?
Çok hoşuma gitti. Frene basalım, sol ayağımızı kullanıyor muyuz? Kullanırız tabii, siz kullanmıyor musunuz? Valla hoşuma gitti, şanımızı kurtarmış ablacığım.
Çok güzel. Ben de yapmak istiyorum birini. Minik şeyim ya. Görünmüyorum çok arabanın içinde de yani. Evet öyle duruyorum. O yüzden insanlar böyle çok arabama binmekle alakalı tedirginlik yaşıyor ama iyi kullanırım.
Evet. İyi mi kullanıyorsun? Vallahi.
Soralım.
İyi mi Vasil? Hiç yani çok da şey yapmadı. Hani öyle geçiştirdi yani. Ben de çok Gülüyor. <laughs>
Helal olsun ama gerçekten iyi. Bence onun sebebi de ne biliyor musun? Yani kadınlar hani kötü kullanır falan diye bir algı var ya. Kadın olmak zor bir şey. Anladın mı? Hani tam istediğin gibi yaşamıyorsun. Gece çıkamıyorsun, şey yapamıyorsun. Sürekli bir hayatında bir panik var ya.
Evet.
Bence ondan dolayı da hani arabayı da etkiliyor gibi bir şey. Anladın mı?
Olabilir.
Kadınlara karşı bir ön yargı var falan. Kadınlar da artık hani bu baskı yüzünden trafikte hani rahat bir şekilde araba kullanamıyorlar. Onların üstünde de bir baskı olduğu için baskıda hata yapmaya çok müsait oluyorsun.
Gergin değil mi? Evet. Şimdi biliyorsunuz 8 Mart günü geçti. Dünya Emekçi Kadınlar Günü'nü kutladık. Ve 8 Mart için yayınlanan iki tane video çok konuşuldu ülkemizde. Boyner'in videosunu izleyeceğiz ilk önce ve bu konuda detaylı bir konuşmaya gireceğiz efendim.
Evet.
Kulaklarımızı takalım.
Geliyor. 8 Mart geliyor. Dev indirimlere hazır mısınız? Böylesi görülmedi. Bu indirimlere kayıtsız kalamayacaksınız. Namus indirimi. Tahrik indirimi. Kravat takma indirimi.
Aa, tüylerim diken diken oluyor ve böyle gözüm atıyor.
Evden erkek sesi geliyordu indirimi. 2020 yılında Türkiye'de 300 kadın cinayeti işlendi. Verilen cezalarda anlaşılması güç indirimler uygulandı. Suçlular bu indirimlerden yararlanamadığında 8 Mart Dünya Kadınlar Günü kutlu olacak. İstanbul Sözleşmesi'ne kulak verin. Lütfen indirmeyin.
Evet. Boyner grubun bir reklamı idi. Güzel bir ters köşe yapmışlar. Çok paylaşıldı.
Çok güzel reklam.
Çok sinirleniyorum ya. O başta söylediği o ceza indirimleri var ya.
Hı hı.
Ya reklam olarak çok güzel ama gerçekten şaka gibi ya.
İnanılmaz güzel yapmışlar ama keşke bu tarz şeylerin karşılığını görebilsek. Maalesef.
Gerek kalması aslında hani böyle bir şey paylaşmaya.
Evet, böyle bir şeye gerek kalmasa. Ya çünkü büyük bir çoğunluk aslında destek veriyormuş gibi gözüküyor ama bitmiyor yani.
Değil mi?
Hala bu kadar mevzu oldu. Hala her sabah ben Twitter'ı açtığımda ya da bir haber şeyini açtığımda hala kadına karşı bir şiddet, adamın serbest bırakılması vesaire vesaire. Her şeyi sürekli tekrar ediyor yani.
Hı hı.
Empati yapılması lazım abi. Bu kararı veren, indirim kararını veren kişiye,
Empati yapılmıyor ama maalesef.
Hı hı.
bu senin kız kardeşinin, eşinin, ablanın, annenin başına gelseydi bu ceza indirimini yapar mıydın?
Peki niye bu indirimler yapılıyor sence?
İşte haksızlık çünkü.
Bu zaten niye sorusunun cevabını verebilen vicdansızdır zaten.
Keşke.
Niyesini bilmiyorum. Keşke bilsem. Çünkü niyesini bilsem belki çözümü bulabilirim.
Evet.
Ama sebep olduğu çok fazla şey var. İnsanların içinde bu canavarlık diyeceğim varsa bu durumlardan sebeple uyanıyorlar.
Evet.
Dolayısıyla artış da söz konusu.
Ya gerçekten eğitim ailede başlıyor. Hani biraz a benim oğlum, kadın senin elinin kiri. Benim oğlum aslan her şeyi yapar.
Hı hı.
Yok vurar, kırar, parçalar. Böyle yetiştirilen Çocuklar erkekler oldukça ve bu insanlar baba veya koca sıfatını elde ettikleri noktada maalesef bocalıyorlar. Kadınların kendi ayaklarının üzerinde durabilen bireyler olması lazım ki baş kaldırabilsinler. Yoksa bu kervan daha çok su götürür kaldırır.
Canımızın, yani insanın başka canından ne var? Korona oldu. Bir yıldır evdeyiz hepimiz. Neden? Canımızı korumaya çalışıyoruz. Yani canımızın tehlikesi, yani tehlikede olduğunu bilmek ve buna karşılık hiçbir şey yapılmadığını görmek insanı yaşama hevesinden kaçırıyor yani. Ve elin kolun bağlı böyle oturuyorsun, anca böyle konuşabiliyorsun. Bu da beni delirtiyor.
8 Mart günü bir tane kadını dövdüler ya hani çocuğun önünde.
Samsun'da. Evet.
Gerçekten yasalar şu şekilde çalışıyor. Yasalar genellikle haksızı koruyamıyor. O haksız sosyal medyaya başvuruyor.
Aynen.
Sosyal medyada yeterince ilgi görürse sosyal medyadan dolayı yasalar çalışıyor. Bu kadar korkunç, bu kadar adaletsiz bir sistem nasıl görülmüyor anlamıyorum. Yani sosyal medya olmasa burası gerçekten taş devrinden farksız yani. Hani herkes gücü gücüne yetene zarar verebilir. Asla hiçbir şey de olmaz yani.
İkinci videomuzu da izleyelim. Konuşacağız abi devamını.
Çok kötü yani. Çok kötü.
Evet, konuşma geliyor. Bugün Dünya Kadınlar Günü. Elbette ki hepimiz kadehlerimizi tüm kadınların şerefine kaldırıyoruz.
Tüm kadınların şerefine.
Ama. Bu kadehi niçin ve kiminle kaldırdığımızı da unutmadan. Mesela bir kadını sadece giyimi kuşamıyla yargılamayanlarla birlikte kaldıralım kadehlerimizi.
Niye kadın ya? İnsanı bence. Direkt. Ya böyle mi olacak?
Yok elinin hamuruymuş, yok dizini dövermiş, ulu orta kahkahaymış.
Gerçekten hepsi indirecek mi?
Artık bu tip çağ dışı sözleri kullanmayan, hatta kullananları ayıplayanlarla birlikte kadehleri kaldıralım. Sırf kadın olduğu için işe alırken ya da terfisinde ayrımcılık yapmamış, mesela daha az maaş ödememiş olan yöneticilerle birlikte kadeh kaldıralım. Aynı hayatı paylaşırken ev işlerini de çocukların bakımını da eşit şartlarda paylaşabilenlerle birlikte kadehleri kaldıralım.
Reis ne yapıyorsun? Bu kadar mı yani? Bence çok abartı olmuş ya. Çünkü yani belli ki iyi niyetli insanlar bunlar.
Hayatı boyunca bir kadına el kaldırmamış ya da sözle taciz etmemiş olanlarla birlikte kadeh kaldıralım.
İndir. Hı.
Ve son olarak bu dünya Kadınlar için bu kadar adaletsizken sessiz kalmamış.
Tüylerim diken diken şu an. <laughs> Böyle bacaklarım.
Bu adaletsizliğe bir son verebilmek için yeri geldiğinde sesini yükseltmekten korkmamış olanlarla birlikte kadehleri kaldıralım.
Bir tek Demet Evgar şeymiş, kadınmış.
Yani ben istedim ki
<laughs> Aralarında.
burada biz bizeyken biraz daha açık olalım. Hadi yüzleşelim kendimizle.
Ne kadar medeni olursan ol, ne kadar maddi durumun iyi olursa olsun bir şekilde yapıyorsun bunu.
Şimdi bu kadeh bütün kadınların şerefine ve tüm kadehlerin birlikte kalkacağı o güzel günlere.
Ne güzel söyledin. Bravo. Güzel söyledin. Daha güzel günlere.
Vay be.
Nasıldı arkadaşlar?
Güzeldi.
Çok güzel. Tüylerim böyle diken diken oldu.
Evet yani gözlerim şey oldu ya.
Evet, meyhanedeyiz nokta bizim reklamı idi. Bu hadi yüzleşelim hashtag ile paylaşmışlar. Yani olay şu abi.
Anladım anladım. Ama yani ben daha iyi verebilirlerdi bunu yani. Hani kadehleri kaldıralım da indirelim de yerine hani bu karakterlerin arkasında böyle bir şeyler yaşadığını görebilirdik belki. Anladın mı hani?
O çok standart olurdu ama yani.
Hani yine de kaldırırlardı atıyorum böyle birbirlerine bakarak mesela gibi.
İki cümlem var. Bir, gerçekten erkeklerin fiziki gücünü, avantajını diyeyim, kadına karşı kullanmasını şerefsizlik olarak nitelendiriyorum. İki, kadın erkek olarak hep bakıyoruz ama kadınlar da kadınların çoğu yerde hakkını yiyor. Yani her şeyde kadın kadını korumalı ki karşı cinse karşı dik durabilsinler.
Boğazım <laughs> düğümlendi ya. Ben bunu izlediğimde de kötü oldu. Değindiği şeyler çok iyi yani söylediği her şey o kadar doğru ki sosyoekonomik ya da kültürel farklılık gördüğümüz insanlarda sanki kadına yönelik şiddet daha fazlaymış gibi geliyor ama işte bir yönetici de bunu yaşayabiliyor, bir öğretmen de dışarıya böyle çok neşeliymiş gibi gözüken ama arka planda çok kötü şeyler yaşayan insanlar var.
Karşındakini dövünce eline ne geçiyor? Kendini daha mı kuvvetli, üstün mü görüyorsun kadına karşı?
Hem dövmek hem sözlü şiddet.
Yani
Evet, doğru.
ya bunun sebebini gerçekten bulamıyorsun yani.
Hala Kadınlar Günü'nü kutluyor olmamız beni üzüyor.
Evet.
Çünkü bir şey normal olsaydı günü olmazdı Burak. Zaten Kadınlar Günü zamanında kadınların eşitsizliğe karşı bir ayaklanma çıkarmış olduğu bir gün. Oradan buraya hiçbir şey değişmemesi ve hala bu günleri kutluyor, kutlamaya çalışıyor ve böyle bu tür şeyleri bugünlerde yapmak zorunda kalıyor olmamız beni çok üzüyor.
Kadınların haklarının hatırlandığı ve unutulduğunun hatırlatıldığı bir gün aslında.
Evet.
Kutlu olsun.
Peki. Teşekkür ediyoruz Gözdeciğim, ağzına sağlık.
Erkek kadın ayrımının bile yapılması enteresan sonuçta. Ya karşındaki kişi birey, insan. Ekstradan nazik davranayım, ekstradan üstüne gideyim diye bir kafaya. Zaten insanlara karşı nazik olman gerekiyor en nihayetinde.
Evet. Güzel. Güzel konuştun. Peki. Bölümümüzün sonuna geldik arkadaşlar. Buradaki amacımız da birazcık şey, tabii ki biz bu sistemi değiştiremeyiz burada konuşarak ama en azından bizi izleyen küçük yaştaki arkadaşlarımız o mesajı alıp büyüdüğünde bu mesajlarla belki daha iyi bir insan olabilir diye düşünüyoruz.
Ama konuşalım yani. Evet. Evet. Aynen öyle.
Sonraki videolarda görüşmek üzere diyelim efendim. Hoşça kalın.
Bye bye.
Bitirelim bölümümüzü.
Evet, görüşürüz.
Mart ayımızı bu şekilde şey yaptık. Daha devamını yapacağız Mart'ın da.
Evet, Mart ne 15'ten 30'a mı?
15'te 30'a kadar devamını çekeceğiz yani.
<laughs> Hadi bakalım.
Bakalım bir şey çıkarsa. Bazı içeriklerimiz de hazır.
Evet.
Bunu çekene kadar 2-3 tane çok güzel viral de çıktı yani. Andığımızı biliyor musunuz? Ya o manada değil.
Dostum şey mi?
<laughs> Evet o.
Neydi lan şarkı?
Yangınlar neydi lan?
Yine yangınlar yine ben.
Ya.